Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilekte kısa çorap nasıl katlanır onu göstereceğim. İki tane yöntemim var. Çoraplarımı şu şekilde üst üste koydum. Parmak ucundan başlayarak öne doğru kıvırıyorum ve en alttaki lastiğe şu şekilde geçiriyorum. Eğer böyle çoraplarınız çok fazlaysa bu az yer kapladığı için benim hoşuma giden bir yöntem. Ama genellikle şöyle katlıyorum ben. Şöyle çorabımı yan yatırıyorum. Şu şekilde düzeltiyorum. İkiye katlıyorum. Şu üstteki cebe elimi sokuyorum. Çorabı şuradan tutuyorum ve şu şekilde geçiriyorum. Bu şekilde de pratik bir katlama yöntemi. Düzenleyicide genellikle böyle katlıyorum. Göstereyim. Şöyle koyuyorum. Şu şekilde duruyor. Çok fazla varsa dediğim gibi o e, makara gibi sarmak daha e, az yer kapladığı için daha mantıklı olabilir. Siz de çoraplarınızı bu şekilde katlayabilirsiniz. Daha düzenli bir görünüm elde edebilirsiniz çekmecelerinizin içinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.